Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde geleneksel hale gelen anlamlı bir tören bu yılda duygusal anlara sahne oldu. 2025-2026 akademik yılında eğitim hayatına başlayan 261 tıp öğrencisi mesleğe ilk adımlarını beyaz önlük giyme töreniyle attı. Balkan Kongre Merkezi'nde düzenlenen törende Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesini kazanan öğrenciler beyaz önlüklerini giyerek hekimlik yolculuklarına resmi olarak başladı. Tören, saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından üniversitenin tanıtım filmiyle devam etti. Fakülteyi birincilikle kazanan Hasan Barkın Nayır, tıp eğitiminin zorlu ve uzun bir yolculuk olduğunu ve bu yolculuğun sonunda insanlara umut olmak, hayatlarına dokunmak gibi kutsal ve onurlu bir sorumluluğun kendilerini beklediğini ifade etti.
Bizler ailelerimizin, öğretmenlerimizin destekleri ve bireysel emeklerimizle bugünlere geldik. Ancak şunu çok iyi biliyorum ki bundan sonra asıl değerli olan hocalarımızın rehberliğinde hepimizin birlikte vereceği emekler, dayanışmamız ve bu uzun yolda birbirimize katacağımız değerler olacak. Tıp eğitimi zor, yorucu ve fedakarlık gerektiren bir yolculuk. Ama bu yolculuğun sonunda bizi bekleyen şey, insanlara umut olmak, hayatlara dokunmak ve belki de en zor anlarında birilerine güç verebilmek. Bu sorumluluk, başa çıkılması zor gibi görünse de aslında onurlu ve kutsal bir görev. Bu süreçte yalnızca derslerimizden değil, birbirimizden de öğreneceğimiz şeyler olacak. Belki zorlandığımız anlarda arkadaşlarımızdan destek alacağız, belki de biz başkalarına destek olacağız. Çünkü iyi bir hekim olmanın yolu sadece bilgi biriktirmekten değil, aynı zamanda empati kurmaktan, dayanışma göstermekten ve insanı anlamaktan geçiyor. Bizler, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün "Beni Türk hekimlerine emanet edin" sözünü hafızalarımıza kazıyarak çıktığımız bu yolda her bir bireyin kendi ve sevdiklerinin canını gözünü kırpmadan emanet edebileceği birer hekim olmak için çabalayacağız. Hep birlikte çıktığımız bu yolun bizlere mesleki başarı yanında değerli dostluklar, güzel hatıralar ve hayat boyu sürecek bir mesleki onur kazandırmasını diliyorum. Burada bulunmamızı sağlayan ailelerimize, bizi bu mesleğe hazırlayan öğretmenlerimize ve bize yol gösterecek değerli hocalarımıza teşekkür ediyor. Hepimize verimli, başarılı ve anlam dolu bir eğitim hayatı diliyorum. Teşekkür ederim.
Edirne İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Mustafa İshak Yıldırım ise hekimliğin dünyanın en kutsal mesleklerinden biri olduğunu vurgulayarak bu mesleğin yalnızca akıl ve bilgiyle değil, aynı zamanda sevgi ve empatiyle yapılması gerektiğini kaydetti.
Öğrenci kardeşlerim için söylüyorum. Karşınızda 93 yılında bu sıralarda, o zaman burası yoktu, bu sıralarda oturan bir abiniz var. Ben de 1993 yılında Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesine girdim. Ve aradan yaklaşık işte 32 sene geçti.
26 yıllık da bir meslek hayatım var. Meslek hayatımda 26. yılındayım. 26 yılda olacak, 27. yıla girdim. Hayatımın hiçbir döneminde ben niye hekim oldum, niye bu mesleği seçtim diye düşünmedim. Ekonomik olarak zorlandığım günler oldu mu? Oldu. Çalışma şartı olarak zorlandığım günler oldu mu? Oldu. Ama hiçbir zaman ben iyi hekim oldum diye asla düşünmedim. Hala da düşünmüyorum. Bana göre dünyanın en kutsal mesleklerinden biri. Çünkü sadece bilgiyle ve akılla yapılabilecek bir meslek değil. Aynı zamanda sevgi ve empatiyle bilginizi birleştirdiğiniz zaman gerçekten ortaya çok büyük bir eserin çıktığı bir meslek. Ve çok anlamlı. İnanın bir hastaya yardımcı olmak, bir insana faydalı olmak, bir insanın sorununu çözmek ya da sorununu çözeceği yere kendisinin sevkini sağlamak kadar insanı mutlu eden ve keyif alınan bir durum bu hayatta olduğunu açıkçası ben düşünmüyorum. Özellikle siz genç kardeşlerimize bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bizim mesleğimiz sadece akılla ve bilgiyle yapılmaz. Bizim mesleğimiz aynı zamanda empatiyle yapılır, sevgiyle yapılır, insan sevgisiyle yapılır. Yüreğinizdeki o güzel sevgiyi, o insan sevgisini hiçbir zaman kaybetmeyin. Yüzleriniz pırıl pırıl, gencecik kardeşlerimsiniz. İnanıyorum ki sağlık ordumuza çok büyük güç katacaksınız. Şimdiden hepinizi tebrik ediyorum, ailelerinizi tebrik ediyorum. Yolunuz, bahtınız açık olsun.
Rektör Yardımcısı ve Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sedat Üstündağ da öğrencilere başarılar diledi.
6 yıllık tıp eğitiminiz boyunca bu köklü fakültenin, hatta Türkiye'nin en büyük üniversitesi olan Trakya Üniversitesi'nin bütün imkanlarını, hocalarımızın eşsiz deneyimlerini kullanarak sizleri en iyi, en donanımlı hekimler, iyi hekimlik ilkelerine sahip, kendisine ve mesleğine saygısı olan, bilimsel doğrular ışığında hareket eden, dürüstlükten asla ödün vermeyen ve en önemlisi vicdan sahibi hekimler olarak yetiştirmeye elimizden geleni yapmaya gayret edeceğiz. Kıymetli öğrencilerimiz, ilk kez 1974 yılında İstanbul'da, 1982 yılında Trakya Üniversitesi'nin kurulmasıyla beraber Edirne'de yerleşik olarak eğitim, öğretim ve akademik faaliyetlerine 20 öğretim üyesiyle başlayan fakültemiz bugün 104 profesör, 45 doçent, 64 doktor öğretim üyesi, 8 öğretim görevlisi ve 613 araştırma görevlisinden oluşan dev bir kadroya sahip.
Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Hatipler ise hekimlik mesleği için beyaz önlük giymenin anlam ve önemine değindi.
Hayatınızın en meşakkatli, en rekabetçi ve en disiplinli dönemlerinden birini alnınızın akıyla geride bıraktınız. Uykusuz geceler, sayısız soru bankası, ertelenmiş hayaller ve feda edilmiş sosyal anılarla dolu yıllar boyunca verdiğiniz mücadelenin, döktüğünüz alın ve akıl terinin nihayetinde Türkiye'nin en zeki, en çalışkan ve en aydınlık zihinleri olarak Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin kapısından girdiniz. Sizler artık sadece ailenizin değil, bu aziz milletin de umudusunuz. Ülkemizin parlak geleceğine, insanlığın şifa bekleyen yaralarına birer kandil, birer ışık, birer meşale olacaksınız. Şu an her birinizin gözlerinde gördüğüm ışık, şu an her birinizin o pırıltısı, ruhlarınızdaki o yerinde duramayan kıpırtıyı ve yüzlerinize yansıyan o tatlı heyecanı gördüğümde bu duygularımın sizlerde ne denli güçlü bir yansıması olduğunu hissediyorum. Sizlerle ülkem ve üniversitem adına tarifsiz bir gurur duyuyorum. Her birinizi ayrı ayrı, her birinizi bu zorlu yarışı başarıyla tamamladığınız için tebrik ediyorum ve bugün başlayacağınız bu kutlu, bu uzun, bu onurlu ve bir o kadar da yorucu yolculukta başarılar diliyorum.
Edirne Valisi Yunus Sezer de doktorluğun kutsal mesleklerden biri olduğunu belirterek bu mesleğin sadece bedenleri değil, kalpleri ve ruhları da iyileştiren, insanlığı inşa etmeye katkı sağlayan bir meslek olduğunu vurguladı. Program, Rektör Profesör Doktor Mustafa Hatipler'in Geleceğin Hekimi, Dijital Çağda Tıbbın Yeni Yüzü ve Değişmeyen Değerler konulu açılış dersini vermesiyle devam etti. Açılış dersinin ardından tıp fakültesi öğrencilerine beyaz önlükleri giydirildi. Tören, Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sedat Üstündağ tarafından beyaz önlük andının okutulmasıyla sona erdi.